<clears throat> Habbemizi yapım aşamasına geçtik arkadaşlar. Şimdi e, habbelerimizi sıyırma çubuğu ve zımpara yardımıyla şekillendirip formunu vereceğiz. En son cila aşamasına geçeceğiz tabi. Şimdi malzememizi sıfır nokta yedi milimetre ile delmiştik. Sıyırmamızın ucundaki matkap ucumuz da sıfır nokta yedi milimetre. Bunun içindeki matkap ucu şöyle normal göstereyim. Hani guhring marka değil ama ucuz olan matkap uçlarından, ben genelde yüzlü paket alıyorum bunları. Onlardan ters çeviriyorum ve takıyorum sıyırmanın ucuna. Daha sonra malzeme bunun üzerinde rahat bir şekilde iki tarafta da dönecek arkadaş, arkadaşlar. Bu birinci kısmı, diğer tarafını çevirdik. Diğer tarafta da rahat bir şekilde dönecek. Şimdi malzememiz aşağı yukarı sekiz buçuk milim geliyordu. Et kalınlığı olarak zımparasını yaptık. Bunu yedi buçuk milimde sonlandıracağız. Yani e, habbe formu aldıktan sonra yedi buçuk milim olmuş olacak. Ben bunu zımparada önce sekiz milime ya da sekiz nokta on milime kadar bir düşürüyorum. Daha sonra yüz ellilik zımpara yardımıyla yedi nokta sekiz milime kadar kaba formunu veriyorum. Şeklin kaba kısmı ortaya çıkıyor. Daha sonra altı yüzlük zımpara ile ince işçiliğini yapıyoruz. iki binlik zımpara ile son kalan çizgileri ve cila öncesi hazırlığını yapıyoruz. Buyurun iki üç tane habbemizi yapalım. yüz ellilik zımpara ile başlıyoruz inşallah. Şimdi yedi nokta sekize, pardon sekiz nokta bir milime düştü bu. Kenarlarından açı veriyorum. Yalnız açıyı tamamen indirmiyorum arkadaşlar. Küre kesimde olduğu gibi tamamen bir açı vermiyorum. Açıyı yarıda bırakacağım. İki tarafı da vereyim açısını. Ona göre göstereyim arkadaşlar. Şimdi açıyı tam sivri bir açı vermedim. Kenarda biraz kaldı dikkat ettiyseniz ip yolunda. Bu iki taraf için de geçerli. Bu da tamamen sıfır açı değil. İp yolunda kaldı. Bunun amacı yumurta yaptığımız için. Beyzi model olmuş olsaydı beyzi modelde tamamen açıyı veriyorduk arkadaşlar. Şimdi ikinci açıyı verip şeklin kabasını yapıyoruz.
Evet, iki adet açı vermiş olduk. Şimdi bu açıları birleştiriyoruz. Tam merkeze dokunmadan birleştiriyoruz arkadaşlar. Bir tarafı tamam. Diğer taraf da tamam. Şimdi tam merkezi, yani orta merkezi birleştiriyoruz. Kumpasla ölçelim. Bu şekilde formumuzu yaptık. Formumuzu verdik. Kumpasla da ölçtüğümüzde yedi nokta sekiz milim, yedi nokta sekiz buçuk falan geliyor. Buralara tam dokunmamamızın sebebi, ip yollarına tam bir şekilde dokunmayıp onları yemememizin sebebi altı yüzlük zımparada alacağız ve yumurta modeline tamamen dönmüş olacak arkadaşlar. Şu şekilde habbenin formu. Bir tane daha yapalım. Önce sekiz milime indiriyorum malzemeyi. Evet, sekiz milime indirdim. Şimdi kenarlarının açısını veriyorum. Kenar açıları da tamam. İkinci açıyı veriyorum. İkinci açı da tamam ve şundan sonra, bu saatten sonra birleştiriyorum. Habbemizin formu şu an için tamam.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yüz ellilik zımparamızı atıyoruz. İp yoluna tamamen inmiyoruz. Kamera odaklamayı kaybediyor. İp yoluna tamamen inmiyoruz. İp yollarını da biraz bırakıyoruz. Oraları altı yüzle alacağız. Kaba zımparası tamam. Şimdi altı yüzlük zımparasını atalım. Bunu çıkartıyoruz. altı yüz kum zımparamızı takıyoruz. Arkadaşlar zımparada salgı olmadığına dikkat edin. Salgı olduğu zaman habbe vuruntu yapar. Hoş bir görüntü olmaz. Hem işçiliğiniz olarak hem çalışma şekliniz olarak hoş olmaz yani. Üstten biraz tıraşladım. Ölçtüm şimdi malzemeyi. Ve şimdi kulaklarına iniyoruz. Evet, yedi buçuk milime on iki milimetre yumurta model. İp yollarını aldık tamamen. Şu şekilde. Hatta yaklaştırıp odaklayabilirsem biraz daha iyi gibi sanırım. Şöyle tamamen yumurta modele benzettik arkadaşlar. Evet, devam edelim. Üstten biraz tıraşladım. Daha sonra ip yollarını alıyoruz.
Tabi bunu yaparken ölçmeyi unutmuyoruz. Ölçümüz kaçmasın diye. Evet, altı yüzlük zımparamız da bu şekilde. Bir de iki binlik zımparamızı atalım şimdi onun üzerine. iki binlikte fazla uğraşmıyoruz. Habbelerin üzerine birer kere geçsek yeterli. Amacımız zaten üzerindeki çizikleri almak. Evet, işlemimiz bu kadar arkadaşlar. iki binlik zımparamızı da vurduk. Tespihimizin tam formu bu şekilde. Görüntü hoş olmayabilir, kusura bakmayın. Yumurta model. Şimdi bir de cilasını atalım bu iki üç habbemizin.
Arkadaşlar cilamızı da attık. Daha fazla zoom yapabilirsem odaklamayı bozmadan. Yumurta model habbelerimiz hazır. Evet. İmame ve hitameden sonra komple cila attıktan sonra dizim aşamasına geçebiliriz. Zımparada habbe bu şekilde yapılıyor. yüz elli kum, altı yüz kum ve iki bin kumdan sonra tabi e, habbeler bittikten sonra yıkarsanız hafif şöyle bir ılık suyla yıkadıktan sonra cila aşamasına geçerseniz daha güzel olur sizin için habbeler. Ben öyle yapıyorum genel olarak. Hadi buyurun diğer aşamaları da bitirelim. Tesbihimizi dizelim inşallah.